Artık zamanı geldi. Herkes bizi bekliyor. Cumhuriyetimizin 100. yılında 2. Uluslararası Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali başlıyor. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelen kukla ve gölge oyunu sanatçıları Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali'nde kukla ve gölge oyunlarını sizlerle buluşturuyor. Türkiye'de ilk defa hem görme hem de işitme engelli çocuklarımız diğer çocuklarımız ile hep birlikte aynı anda, aynı salonda aynı oyunu izleyecekler. Minik katılımcılarımız için düzenlediğimiz Kukla ve Karagöz atölyelerinin yanı sıra 90 yaşındaki İbiş Kuklası'nın da sergilendiği Geçmişten Günümüze Kukla ve Karagöz sergimizi de ücretsiz gezme imkanınız olacak. Ankara'da gerçekleştireceğimiz 2. Uluslararası Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali'ne çocuk, genç, yaşlı herkesi bekliyoruz.